Merhaba. Sonunda bu eve girmeyi başardım. Hadi bakalım girelim içeriye. Şöyle kapıyı da kapatalım. Oh. Evet. Bakalım evin içinde kırmızı neler var. Hepsi benim olacak. Çünkü ben kırmızıyı çok severim. Çok. Bakayım orada kırmızı bir araba var. Hemen onu almalıyım. Bir, iki, üç. Bu çok kolay oldu ya. Ama karnım da acıktı. Acaba neler var? Yerde bir şey görüyorum, bir şey görüyorum. Bu da ne? Kekstra konfeti. En kırmızısından. Seni de yemeliyim. Gel sen buraya gel. Bir, iki, üç. Hmm. Seni de yedim. Karnım yavaş yavaş doymaya başladı ya. Acaba başka neler var? Mutfağa mı girsem? Mutfakta kesin bir şeyler bulurum. O da ne? Kıpkırmızı Doritos Shots. Seni de yemeliyim kırmızı yerlerine. Dur bakalım şurada. Dur bakalım, dur dur. Bir, iki, üç. Hmm. Bunu da yedim. Mükemmeldi tadı. Hadi bakalım başka neler var neler var. Bakalım. <gasps> O da ne? Bir abur cubur sepeti. En sevdiğim, en sevdiğim. Hmm. Ama bu ne ya? İçinde hiç kırmızı bir şey yok. Sadece bu var. Tamam. Hepinizden nefret ediyorum. Sadece seni yiyeceğim. Bir, iki, üç. Hmm. Güzeldi. Karnım da hafif hafif doymaya başladı ya. Hiç sevmem aslında. O da ne? Bir tane daha buldum. Kekstra konfeti. Kıp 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 kırmızı. Tam kırmızı ele yakışır bir şekilde. Bir, iki, üç. Seni de yedim seni seni. Karnım patlamak üzere ya. Ama ben kırmızı olan bütün her şeyi yemeye ant içtim. Sen ne geziyorsun burada? Hayallerimin tutkusu, en sevdiğim tutku. Kıp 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 kırmızısın sen öyle. Nasıl güzelsin, nasıl güzel. Karnım patlayacak ama yine de seni yiyeceğim. Bir, iki, üç.
Hmm, sen de çok güzeldin. Karnım patlayacak şimdi ya. Hadi gidelim. Aa, bu da ne? Hadi seni de alayım. Çok tatlı bir kırmızı oyuncak. Gel bakalım. Beraber gidelim seninle beraber. Kırmızı kırmızı. Ne kadar tatlısın sen öyle. Gel bakalım seni şuraya park edeyim. Bu odanın içinde neler var acaba? Meryem, Ali İmran, ben geldim. Kırmızı el geldi. Şimdi kırmızı el gelecek, sizi gıdıklayacak. Kaçın. <laughs> Ali İmran kaç, sen kırmızısın oğlum. Koş koş, kırmızı el geldi, seni gıdıklayacak. Gıdı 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 gıdı. Meryem seni de gıdıklayacak. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı git diyor bana, git diyor. <laughs> Gıdı gıdı gıdı.
Gıdı gıdı.
Meryem seni de geleceğim, yakalayacağım. Ali İmran geleyim mi? <laughs> Bana git diyor Meryem, git diyor anneciğim. Kırmızı el geldi, kırmızı el geldi, kırmızı el geldi. Meryem ne yapacağım biliyor musun? Abur cubur sepetinize, sepetinizdeki bütün kırmızı abur cuburları alacağım şimdi, görürsünüz siz. Siz benden gizli burada abur cubur yiyorsunuz. Şuna bak, kırmızı çoko krem. Bu ne ya? Trapi. Şuraya bak ya, bu ne? Rolon şeker. Aa, burada ne varmış? Kırmızı metre sakız. Gel buraya gel, gıdıklayacağım, gıdıklayacağım. Kırmızı ele yaklaşan gıdıklanır. Kaçın çocuklar, kaçın. Şimdi ben çocuklar yokken... Ay, Ülker çikolatalı gofret. Bunu da alacağım. Yine mi geldin? Gıdıklanacaksın. Gıdı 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 gıdı. Yani çocuklar sürekli geliyor. Bu neymiş ya? Konfeti ekstra. Başka ne var? Başka ne var? Gıdıklayacağım. Gelme kız. Kız gelme kız. Bu neymiş ya? Bu da böyle bir oyuncak galiba. Uuu. Bu kimin oyuncağıymış ya? Ben oynayayım en iyisi bununla. Kız gıdıklarım gıdıklarım, kaçın. Şunları yiyip hemen geliyorum. Önce seni yiyeceğim. Bir, iki, üç. İşte oldu. Bir, iki, üç. Oh. Bir, iki, üç. <laughs> Bir, iki, üç. Tek sen kaldın. Bir, iki.
Bir, iki. Gıdıklayacağım sizi. <laughs> Gel buraya, gıdıklayacağım. Bir. Aa, sen seni yemiştim. Dur şurada dur. Bir, iki, üç. Seni de yedim. Şimdi sıra çocukları gıdıklama zamanı. Ben kırmızı el. Ben çocukları gıdıklarım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Çocuklar kaçmayın, kaçmayın. Ben kırmızı el. Ben çocukları gıdıklarım. Çocukları mutlu etmeye bayılırım. Gelin bakalım, gelin gelin. <laughs> Yakalandın, yakalandın. Gıdıklayacağım, <laughs> gıdıklayacağım. Gıdık, yakaladım, yakaladım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Geleyim mi? Geleyim mi?
Bebek, bebek.
Geleyim mi? <laughs> Gıdıklayacağım, gıdıklayacağım, yakalayacağım. Meryem'i yakalayacağım. Şuraya saklanayım, Ali İmran geliyor. Ali İmran geliyor. <laughs> Ali İmran yakalayacağım. Ali İmran. Ne oldu? Ali Meryem, benden nasıl kurtulabilirsiniz biliyor musun? Kırmızı bir şeye dokunursanız benden kurtulursunuz. Ben kaçarım o zaman. Hadi bakalım. Kırmızıya dokunana kadar. <laughs> Bana dokundun. Meryem ne yapıyorsun anneciğim, ne yaptın? <laughs> Eldivenimi çıkardın. Şimdi nasıl gıdıklayacağım sizi kızım? Ali İmran abla aldı götürdü anneciğim ya. En iyisi biz kırmızıya dokunalım da abla geri gelip de eldiveni takıp bizi kızdırmasın. Ali İmran gel, ablan eldiveni takacak kesin. Gel Ali İmran gel. Ali İmran gelsene, bak ben söylemiştim kırmızı eldiveni takmış. <laughs> Ay, beni gıdıklayacak. Ali İmran kaç, geliyor geliyor. Ali İmran kırmızı el geliyor. Oğlum bak, kırmızıya dokunursak bize hiçbir şey yapamaz. Bize hiçbir şey yapamaz oğlum. Oğlum bak kırmızı var burada. Oğlum gel gel. Gel bak sen de bunu al oğlum. Kırmızı. Merhaba, ben kırmızıya dokundum, artık bana bir şey yapamazsın. Ama oğlumu kurtaracağım. Oğlum gel buraya. Oğlum gel. Oğlum kırmızıya dokun. Aa, oğlum içeride tek kaldı. Oğlum. Oğlum şuna dokun. Oğlum şuna dokunursa sana hiçbir şey yapamaz. Tut oğlum, tut. Tut. Kurtulduk. Kurtulduk.
Ha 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 ha.
Hadi. <laughs> Git buradan git.
Ben bebekken nasıldım?
Çok tatlı bir bebektin anneciğim.
Mesela sen bana biberon veriyordun, emzik veriyordun.
Evet, biberon veriyordum, emzik veriyordum.
Beni seviyor muydun?
Çok seviyordum anneciğim. Seni o kadar çok seviyordum ki. Babanla paylaşamıyorduk biliyor musun? Ben diyordum ben sarılacağım.
Anne ama ben bebek olmak istiyorum gene.
Gene bebek mi olmak istiyorsun? Ama nasıl olacak ki anneciğim?
Sen beni çevirebilirsin.
Seni bebeğe mi dönüştüreyim? Hokus pokus. Bir, iki, üç. İşte oldu.
Sit, sit, sit,
Aa, Meryem gerçekten bebek mi oldu? İnanmıyorum.
sit,
Ne istiyor? Babana sorayım, ben anlamıyorum. Ne söylüyor? Latif, Meryem ne istiyor? Ben anlamıyorum.
Süt istiyor galiba.
Süt mü istiyor?
sit.
Emziği de yok yanında. Ben gideyim emzik getireyim. Süt ısıtayım kızıma. Bebek oldu kızım. Tamam anneciğim, hemen sana emzik getiriyorum, bir de süt ısıtıyorum.
Şurada altında vardı.
İşte burada kızımın emziğini hemen götüreyim. Ay ağlama anneciğim, ağlama. Getiriyorum annem, dayanamam senin ağlamana kızım. Al bakalım, al al al. Em bakalım, em em. Başka ne ist? Oy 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 kuzum, emziğini düşürdün mü annem? Al bakalım, al. Al em bakalım, em. Em bakalım anneciğim. Anneciğim sen ne istiyorsun anne? Ben Aa ben anlamıyorum ki. Acaba altına mı yaptı? Dur altını değiştireyim ben kızımın. İşte oldu, altını değiştirdim kızımın. Kızım başka ne istiyorsun annem? O emziği tutamıyor benim bebeğim ya. Al annem, ah. Al bakalım, ah. Anneciğim süt mü istiyor acaba? Ben gideyim de süt ısıtayım kızıma. Tamam. Sütü koydum ocağa. Acaba başka ne istiyor kızım? Ay şu en sevdiği bebeği yanına koyayım kızımın. Anneciğim. Ay. Ay emziğini veremedim kızım. Al bakalım, en sevdiği bebek de yanında. Kızım başka ne istiyormuş benim annem? Akıcık kıkıcık kıkıcık kıkıcık. Ay kızım kızım dur. Ay, ay kızım yere düşecektin anneciğim. Kızım sen yürümeyi bilmiyorsun. Nasıl yere düşecektin bebeğim? Al emziğini al, oyuncak istiyorsun sen, ben anladım. Sen oyuncak istiyorsun. Ay dur şuradan oyuncağını vereyim kızıma. Al kollarını açayım. Acaba sıkıldı mı kızım ya? Ay <laughs> açamadım da. Kolları serbest kaldı. Oyuncağı eline vereyim. Emziğini de ağzına koyayım kızımın. Emziksiz hiç durmuyor. Heh. İşte böyle.
Kızım şimdi ne istiyorsun anneciğim? Sürekli ağlıyorsun. Ay dur düşeceksin. Dur ben kızım birazcık yere indireyim de birazcık sürünsün ya. Kızım sen burada otur. Oyna burada. Kızım bak oyuncaklarını yere koydum anneciğim. Meryem.
Ay.
Oo, bunu nereden buldun anneciğim? Bunu mu istiyorsun? Bunun için mi ağlıyormuş benim kızım? Kızım bunu nereden buldun ya? Hemen açayım da kızıma vereyim. Ama kızım bu çok zararlı sana. Tamam anneciğim tamam. Ah, al bakalım. Ah. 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 <laughs> Kızım ağlama ağlama. Nereye geliyorsun anneciğim? Buralar soğuk ama kızım. Kızım. Meryem. Meryem. Kızım, kızım oturmayı öğrendi. Oturtturayım ben kızımı. Otur anneciğim otur. Kızım hadi anne de bakalım. Anne.
Anne. Anne, anne.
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 Baba de bakalım. Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Kızım şu emziğini bırak da konuş. Emziği ağzından çıkar.
Aa, inge, inge.
Ay, ay tamam tamam tamam. Kızım bunu çıkarırsan daha güzel söylersin ama. Hadi bir daha söyleyelim. Bunu çıkar da söyle, tamam mı? Kızım emziği çıkarınca hemen ağlıyorsun.
Anne.
Ne oldu? Aa, kardeşin de gelmiş. Tamam kızım tamam. Ah, al bakalım. Anne.
Anne.
Baba.
Baba.
Mama.
Mama.
Ah.
Anne ben bebek olmak istemiyorum, sıkıldım.
Sıkıldın mı anneciğim? Yeterli mi bu kadar? Tamam anneciğim.
Öf ya Toprak canım çok sıkılıyor. Ne yapalım?
Evet. Ki bir şey bakalım. Hmm. Minecraft adamı gelsin mi?
Evet, bir de kızı gelsin.
Evet. Eke de gelir.
Gelsin kız da kızı da.
Tamam, Eke de gelsin. Eke de, Eke de.
Tamam tamam tamam. E o zaman nasıl çağıracağız?
Diyorum.
E neymiş neymiş söyle.
Telefonumda numarası var.
Ne? İnanmıyorum. O zaman gidip arayalım.
Telefonu şurada saklıyorum. Siz o da gidip alın. Tamam.
Tamam gel hadi.
Hadi gel burada.
İlerleyelim. Çok eğlenceli. Minecraft bize gelin. Gelin. Hadi arayalım.
Toprak çabuk ara ara. Ara ara hoparlörü aç bir de.
Nereden pırlı açıyor annem biliyor musun?
Gidiyorum. Ver bakalım.
Hani? Al bakalım Meryem'cim.
Açtım işte, konuşabilirsin.
Minecraft nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim Toprak Bey. Beni niye aradın bakayım?
Çok sıkıldık. Bize bloklardan oyuncak yapar mısın?
Yaparım, yaparım. Anneniz evde mi?
Bu yere saklanmalısın anne. Annemiz geldi.
Tamam, ben geldiğim zaman kapıyı çalacağım yavaşça. Kapıyı siz açın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bir de ben konuşayım yine Toprak. Arıyor Minecraft, iyi misin?
İyiyim, iyiyim güzel kız. Sen nasılsın bakayım?
Ben de iyiyim. İşte gelsen hepsinin canları çok sıkılıyor. Bana bana Minecraft bebek yap. Toprağa da Minecraft erkek bebek yap.
Tamam tamam. Sana kız bebek, toprağa da erkek bebek yapacağım. Siz birbirinizle niye oynamıyorsunuz bakayım çocuklar?
Çünkü biz siseye bakıyoruz. Oynuyoruz. Canlarımız da çok sıkılıyor.
Evet ben
Siz televizyondan beni mi izliyorsunuz bakayım?
Evet. Evet.
Gerçekten mi çocuklar?
Evet, evet.
Tamam, bir bakayım. Aa evet, bana bakıyorsunuz. Aferin size. O zaman ben de size ödül olarak şeker getireceğim. Tamam mı?
Tamam oley.
Tamam ben de hele ver kanka.
Tamam oley oley.
Bak Minecraft bana mavi va elmas bloktan altın bloktan araba yap. Erkek.
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
Bana da bana da bana da
Çocuklar, ama siz bu kadar telefonla konuşursanız anneleriniz gelir. Çabuk kapatın, ben oraya geleceğim, tamam mı?
bir, bir şey söyleyeceğim. Bana da pembe abur cubur getir yapıp.
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Ben hemen geliyorum. Açın bakalım kapıyı. Sessiz olun ama.
Tamam.
Yaşasın yaşasın. Evet evet. Şimdi ne? Minecraft geldin mi?
Çocuklar merhaba. Çabuk kapıyı kapatın, anneniz görmesin beni. Hemen içeri kaçıyorum ben. Hadi bakalım, içeri gidiyorum.
Ben
Ben şuraya saklanayım. Anneniz görünce bana kızmasın. Sesler nereden geliyor böyle Ali İmran? Sesleri duyuyor musun oğlum?
Aa, içeriden geliyor bu sesler.
Bebek.
Çocuklar, Meryem, bu ses nereden geliyor kızım?
Bak.
Toprak, senin bir bilgin var mı?
Benim bilgim yok ki.
Doğru söyle. Yoksa siz eve birini mi çağırdınız?
Hayır, hayır.
Ne izliyorsunuz bakayım siz? Minecraft'a mı bakıyorsunuz çocuklar? İnanmıyorum ya. Ben size televizyonu kapatın demedim mi? Ödevleriniz var, ödevlerinizi yapsanıza çocuklar.
Bak istemiyorum, çok kedi olur.
Biz de biz yapmak istemiyorum.
Ama olur mu? Ödevlerinizi yapmazsanız olur mu? Sonra da gece ağlıyorsunuz ödevimiz, ödevimizi yapmadık öğretmen bize kızar diye.
No.
Hadi bakalım ödevlerinizi yapın.
No. No.
Söz verin bana çocuklar.
No, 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 no.
Hadi söz verin. Sö- Bak Toprak söz verdi.
No, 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 no.
Sen de söz ver kızım.
Tamam, ben o, tamam, tamam, tamam.
Tamam anneciğim. Ben ben gidiyorum şimdi, size ne yapacağım biliyor musunuz?
I love you.
Spagetti yapacağım. Hadi bakalım.
Yossi! Tuş, tuş, baby ho, tuş, baby ho.
Yemek hazır ol. Yemek hazır olana kadar ödevleriniz bitsin, tamam mı? Ben gidiyorum.
Tamam. Kiraz, çık çık çık.
Çık çık. Annem de.
Annelerimiz gitti.
Tamam çocuklar ya. Zaten ne kadar sıkılmıştım. Çok haklısınız. Bu ev çok sıkıcı ya. Hiçbir şey yok bu evin içinde. Anneleriniz de çok sinirli. Durmadan ödev yap diyor ya. Öf, ne kadar sıkıcı bir ev. Ben gidiyorum ya.
Gitme, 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 gitme.
E o zaman çocuklar ne oynayacağız? Beni çağırdınız. Biz ne oynayacağız şimdi? Ne yapmak istediğinizi söyleyin. Ben size hemen yaparım. İsterseniz size bir tane kılıç yapayım.
Tamam.
Tamam. Toprak, sana bir tane kılıç yapıyorum. Hadi bakalım.
Bana da,
Bana
Sana ne yapayım?
bana da, bana da Barbie kız bebek geldi.
Tamam, sana da Barbie kız bebekler yaparım.
bana sen çocuklu kostüm
Ama çocuklar, annenizi duydum. Ödevlerinizi yapın dedi. O iş ne olacak?
Boş ver onu, boş, boş ver, boş ver.
Onu boş ver, onu boş ver onu. Boş ver.
Tamam çocuklar, siz bilirsiniz. O zaman Toprak al bakalım kılıcını. Bir, iki, üç.
Aa, teşekkürler Minecraft abi.
<laughs> Şimdi sıra Meryem'de. Bir, iki, üç. Al bakalım Barbie bebeğini.
Aa, teşekkür, aa, teşekkürler Minecraft kız abi.
Biz biz.
<laughs> Çocuklar birazcık da dans edelim mi? Hadi bakalım dans ediyoruz.
Evet, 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 benim bebeğim, benim de, benim bebeğim, benim de.
Hadi bakalım. Ne ne?
Bir, a, bir, bir, bir,
Ah, ringa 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 ringa.
a, çikolata çiçeği var, a,
Avadado siyah, avada suda, avadado siyah, avada suda, avadado siyah, avada suda, avadado
a, la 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 la, çiçeği var.
Ringo ringo. Ringo ringo ring. Meryem sanki sen çocuğun elini tersten tuttun ya. Hadi bir daha yapın ringo ringo ring. Hayır Meryem. İşte şimdi oldu ya. Ringo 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 ring. Aa, çok bağırdım ya çocuklar. Anneniz gelecek şimdi. Çocuklar ben bu sefer duydum. Minecraft'ın sesi geliyor. Nerede o? Aa, orada işte. Minecraft, sen bu çocukların yanında ne geziyorsun böyle? Çocuklar hani söz vermiştiniz ödevinizi yapacaktınız.
Biz yaptık.
Hayır, ödevlerinizi yapmadınız da ödevleriniz öylece duruyor. Ali İmran, sen de bir şey demiyorsun bunlara. Meryem, öğretmeniniz çok kızar ama ödevlerinizi yapmamışsınız. Minecraft, sen niye geldin ya çocuklara böyle kötü örnek oluyorsun ya. Ödev yapacaktı onlar. Hadi bakalım git evine. Of ya, ben gidiyorum ya.
Bize kılıç verdi anne.
Çocuklar hadi güle güle. Ben eve gidiyorum. Anneniz bana çok kızdı ya.
Biz bize Minecraft'tan bana kılıç yaptı.
Zaten kızacağım ona Toprak.
Sonra, sonra da bana da var bir bebek yap.
Ne, Barbie bebekler mi yaptı? Çocuklar, aa kavga etmeyin, ne yapıyorsunuz çocuklar? Hayır Meryem orada düştün anneciğim. Bunlar da burada kavga ediyor.
Ben çok karıştı ya. Ben en iyisi çocuklardan gizli gizli kaçayım ya şuraya. Hadi bay bay.